Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Şimdi Atletico Madrid'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Jose Maria Jimenez ve Robin Le Normand savunmanın göbeğinde. Pablo Barrios ve Koke merkez orta sahada. Hücumda ise Alexander Sörloth ve Julian Alvarez var. İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum.
İyi bir ara pası düşüncesi. Bir anda araya girdi ve tehlikeli pozisyonu önledi.
Rakibin pasını çok iyi takip ederek engellemeyi başardı.
Barış Alper Yılmaz. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Oblak. Barış Alper Yılmaz. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Kaleci bu topa izin vermiyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Mario Lemina. Leroy Sané. Julian Alvarez çok iyi bir müdahaleyle topu almayı başarıyor. Atletico Madrid kanattaki boş alanı kullanmak istiyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaçırıyor.
Takımını öne geçirmek için büyük bir fırsatı değerlendiremedi. Topa gerçekten çok kötü vurdu.
Müdahalesi doğrudan rakibine temas ediyor. Kart beklentisi var. Ve bu müdahale sonrasında sarı kart çıkıyor.
Bundan sonraki müdahalelerinde iki kez düşünmesi gerekecek.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz.
Lütfen dikkat. Sayın Ahmet Çelebi, lütfen beklenmektesiniz.
Galatasaray'dan top kaybı.
Teşekkürler.
Takım arkadaşları desteğe geldi.
Hanko. Atletico Madrid rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. İyi bir şut eşitliği bozar. Ve top hala oyun alanında.
Atletico Madrid bu dakikalarda kaleye yükleniyor. Bu seferlik kaleciye takıldılar ama havada gol kokusu var. Ve gol mü geliyor?
İlk gol atmak için mutlak bir fırsatı kaçırdı ve kendisine çok kızgın.
Mutlak golü kaçırdı ama hemen toparlanması lazım.
Atletico Madrid hücuma çıkıyor. Alex Baena. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. İlkay. Singo. Singo. Savunmanın arkasını düşündü. Öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. Ve topu riskli bir noktaya uzaklaştırıyor. Osimhen. Bir pas arasıyla rakibin pozisyonunu bozuyor. Pablo Barrios. Koke. Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı. Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı. Bu topu kesmeyi başarıyor.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Evet, ilk kırk beş. Galatasaray Stadyumunda ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Şimdi topu içeriye doğru sürebilecek mi? Pablo Barrios.
İlkay. Şimdi kontraya çıkabilirler. Sane tehlikeli bir ara pası gönderdi. Bu fırsatı değerlendirirse öne geçerler. Ve bu kez top ağlara gidiyor. Kalecinin müthiş kurtarışı boşa gidiyor. Ve şimdi arkadaşlarına kızıyor.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor. Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Galatasaray'ın golü yirmi numara İlkay Gündoğan.
Atletico Madrid başlama vuruşunu yapıyor. Bir gol farkla yenik durumdalar. Julian Alvarez. Atletico Madrid hücumda etkili olmaya çalışıyor. Çok iyi müdahale. Top oyun alanının dışında. Atletico Madrid taç atışı kullanacak. Jose Maria Jimenez. Pablo Barrios. Marcos Llorente. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı.
Savunma büyük bir tehlikeyi atlattı.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Pablo Barrios şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Osimhen gelen ortayı bekliyor. Topu tam olarak uzaklaştıramıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Torreira pozisyonu bitirebilecek mi? En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Pablo Barrios. Giuliano. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Koke. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor.
Pablo Barrios. Pablo Barrios. Topu kontrol eden Pablo Barrios. Ve normal sürede son on beş dakika. Çok yerinde bir müdahaleyle topun kontrolünü alıyorlar. Mario Lemina. Osimhen. Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Mutlak fırsat. Kaleci bu topa izin vermiyor. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak.
Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on dört numara Marcos Llorente.
Ve iki takımdan da oyuncu değişikliği geliyor.
Giren oyuncu yedi numara Antoine Griezmann.
Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi vurabilir. Ve gol! Fark iki oluyor. Son düdüğün çalınmasına çok az kala büyük bir avantaj yakalıyorlar.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Mücadele tekrar başlıyor.
Galatasaray'ın golü
Durum iki sıfır. Koke. Pablo Barrios. Pablo Barrios takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Topla birlikte rakip yarı sahada ilerliyor. Torreira. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Ve maça iki dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Atletico Madrid kanattaki boş alanı kullanmak istiyor. Ve maç sona eriyor. Atletico Madrid UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçında galibiyete ulaşamıyor.
Mağlubiyetle başlamayı hiçbir takım istemez tabii. Bu noktada hocanın takım içerisinde herhangi bir motivasyon kaybına izin vermemesi gerekecek.
Bugün kendisinden beklendiği gibi iyi bir performans ortaya koydu.
Bu maçta gerçekten iyi bir performans ortaya koydu ve galibiyetin mimarlarından biri oldu.